Kinglet'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugün sizlerle Shadow of Mordor'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bildiğiniz gibi çok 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 az kaldığını tahmin ediyoruz. Ee, oyunun bitmesine yaklaşık bir iki ya da üç bölümde e, bitecek diye tahmin ediyorum. E, bu arada bir görevi atladım ben. Çok saçma bulduğum bir görev. Hani çektim ama boşu boşuna seri uzamasın diye hiç uğraşmak istemedim. Çünkü sadece Graug avlama görevi, hani şu bindiğimiz, az önce bindiğimiz şey, E, gereksiz buldum. Ondan dolayı da e, çekmeyeyim, koymayayım dedim boş boş. Çok gereksiz bölüm gerçekten. Bu arada bere taktım.
I hope you're not put off by my wee scars.
Çaktırmayın. Ne diyor? Başlayalım bölümümüze.
Not at all.
Hiç de değil.
I actually have a few of my own.
Benim var zaten birkaç tane diyor.
<laughs> Oh, I'll bet. What type of battle scars did you get from the Black Gate, eh?
Vardır zaten diyor da.
Splinters? <laughs> Oh, or did you scar your voice telling your soldiers to head into battle?
Şu adam çok tuhaf ya. Kendine çok güveniyor bir de. Tipsiz herif.
Tread lightly.
Kastı yalnız o.
My scars run very.
Benim diyor yaralarım çok daha derin diyor. Allah Allah. Ailesinden dolayı mı acaba? Muhtemelen.
The mighty Graug.
Mighty Graug diyor.
He gave me these.
Yüce Graug. Var ya o koca şeylerden.
And he also
Sanırım onlardan avlayacağız artık.
took my hunting partner.
Aa, diyor bana bu yarayı verdi ve benim av şeyimi aldı diyor. Ee, partnerimi aldı diyor.
So, what now?
E ne olacak şimdi?
Well, another lesson for you, Captain.
Başka bir ders senin için. Az önce Karagor dersi verdi.
Maybe you'll even come out of this one unscarred.
Şimdi kaptan dedirtiyor bu ara kendine. Bizim oğlan. Kaptan de bana diyor.
So, what backward lesson do you have planned this time, eh?
Ondan dolayı. Neyse. Bu sefer ne dersi vereceksin diyor.
Shooting Crebain to prepare us for the mighty Graug?
You want to hunt Graug? So you shall.
Graug mu avlamak istiyorsun? O zaman yapalım diyor.
But not just any Graug. This is a rare one.
Ama diyor bu normal olanlardan değil diyor.
It's territorial, strong enough to claim land as its own.
Otomatik yürüyor bu arada.
And you and me, we're trespassing. Tell me, Captain, you ever slay a Graug before?
Aşağıdaki Graug bayağı büyük herhalde. Onu avlattıracak bize.
Today will be the first of many.
Now you're talking like a hunter.
Diyor bugün çoğunun ilki olacak.
I've got a feeling in my gut you may survive this, Captain.
İşte şimdi bir avcı gibi konuştun.
Well, since that's the largest part of you, I like those odds.
Haydi bakalım.
So I assume you have a plan to kill this Graug.
I do, Captain.
Sanırım bunu öldürmeye plan yaptım diyor.
And since you're so good at taking orders, I'll tell you how, step by step.
Evet diyor. Nasıl olacağını söyleyeyim.
Step one, when he's crunching on an Uruk, sneak up behind the giant beast and bleed the bastard's ankle.
Adım adım. Birinci adım. Ha diyor ki önce diyor arkasından yaklaş diyor.
But why not his throat?
There is one place Graugs aren't covered in spiky scales.
Ee, şu dizinin arkasını yarala diyor.
They don't call a weakness a Graug's heel for nothing.
Gizlice yaklaşacaksın falan filan.
You want me to sidle up to this beast?
If you can manage it without being crushed, yes.
Yanına mı yaklaşayım diyor bu hayvanın diyor.
Tuhaf bir görev artık bize verdi herhalde. Biz yürüyoruz. Tamam. Ne oldu?
There it goes.
Uuu, işte orada.
What a fine, fine specimen.
And it'll meet a fine end.
Çok fena diyor. Hadi bakalım. Neymiş? Hold shift to sneak up behind. Tamam. Ha, görünmeden gideceğiz. Basacağız herhalde. Shift sol normal şey uruk öldürüyormuş gibi yapacağız. Ondan sonra bleed the graug diyor. Kanat diyor. Kanatalım. Arkana dön hacı. Bir şey diyeceğim. Oha oğlum ne ara öldürdü Graug'ları şeyleri. E, kata, katakorları hemen öldürdü. Bir daha. Bir daha dene. Tamam. Abi hemen öldürdü ya şeyi.
There it goes. What a fine, fine specimen.
Hadi bakalım bu sefer yapacağız.
And it'll meet a fine end.
Ee, diyor. Tamam. Bunu biliyoruz zaten. Blade up. Hadi bakalım. Atlıyorum. Görünmedi. Hiç görünmeyeceğim herhalde. Sanırsam hiç görünmeyeceğim. Şuraya saklanayım hemen. Öldürdü artık herhalde. Beni görmedi. Bakayım. Kafayı uzatayım buradan. Abi yedim mi hepsini?
The ankle, Cap.
Ha, the ankle diyor.
We discussed this.
Tamam. Tamam, yiyor şimdi. O yerken biz de arkadan sinsi sinsi yaklaşacağız. Abi bu ne biçim? Oğlum üstüme otursa bu beni ezer. Iy göte bak. Oldu. Kaç şimdi kaç. Step iki.
Step two, Cap.
İkinci adım diyor.
The blood will attract Caragors.
Ha diyor, kan diyor karagorları çekecek diyor.
Jump on one before she jumps on you. Your speed will now match the ground. Get her to chase you.
Tamam.
I'll be waiting.
Uuu.
That will be quite a ride.
Bir tane hemen karagor binmemiz lazım. Nerede bu? Nerede bu? Ha, yavaş yavaş gelecekler herhalde. Anca gelecekler.
I need a Caragor for speed.
Karagor diyor lazım speed için. Ee, bunlara nasıl atlanır şimdi? Aa, bir tane orada C T R L'ye basmam lazım. Ama öldü mü? Ölüyor herhalde ya. Bakayım. Bakayım. Ha kalk. Aa! Tam oğlum. Aa! Tam üstüne binecekken tükürdüm bu arada. Yaladım. He, bayağı bir. <laughs> Önümden nasıl nasıl geçiyorlar. Öldüreyim bunu. Üstüne binemiyoruz. Ay.
I need a Caragor for speed.
Tamam da öleceğiz şimdi herhalde. Abi bu bir tane bana skill göstermişti. Sağ tık yapınca öy. Sağ tık yapınca üstüne biniyordum falan, bir şeyler oluyordu. Hadi bakalım, iyi kalktık. O anda ona binmem lazım. Da öleceğim herhalde. Şunu alalım. Bu yukarı çıkayım ben ya. Buralardan atlayabilirsem. Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı sağ.
I need a Caragor for speed.
Hadi atlıyorum buna. Öp. Dibimden gitti.
Üçüncü adım diyor. Ben onu
Charms, while you, Captain, shoot him in the head!
ben onu dikkatini dağıtacağım. Sana kafasından vur.
Sounds easy enough.
Tamam, yeterince basit. Basit de. Nasıl vuracağız? Buraya sürükle diyor. Buraya getir diyor. Muhtemelen yüksek bir yerde. Ha, aynen yüksek bir yerdeydik. Bakayım. Nerede o Kamil? Ha, orada. O da üstüne falan mı atlayacak acaba? Yani öyle görünüyor şu an. Hadi dayı.
Hey, you! I've slain bigger graugs when I was a wee boy and my beard was only three inches long!
Hey sen. Daha büyük bir graug avlamıştım ben küçükken falan diyor.
Shoot it in the head!
Kafasından vurdum. Niye dondu? Niye dondu? Bir şey diyeceğim. Neden dondu bu?
Over here!
Buraya.
Look over here!
Buraya bak.
Nothing like a dwarf for dessert! We're a sweet little morsel!
Tatlı için cüceden başka...
You can get me in your mouth before I drop you with my...
Ay tut. Başka daha iyi bir şey olamaz diyor tatlı için. Gel beni ye babında. Seni şimdi yiyecek acı o bayağı bir. Oraya eli uzanmıyor mu buradan? Tamam, dondurdum. Bu mu? Shoot at it in the head with the... Tamam, yaptım abi bunu. Kafasına vurduk, adamı dondurduk. Allah Allah.
Hey!
Neden yavaşladı bu kadar?
Come and get me! Yeah, that's right! Get me! If you can't. Oh, so close!
Uuu, çok yak- yaklaştım.
Come on, you can do better than that!
Üstüne atlayacağım. Yok. Abi oradan elini bir çıkarsa bence öldürür o adamı normalde de. Nasıl yapsam, nasıl yapsam, nasıl yapsam, nasıl? Tamam, kafasına sık abi. Sık kafasına.
Over here! Look at me, you filthy animal!
Bana bak.
That's right!
Zalim hayvan.
Your mama makes it with giant spiders!
Sıkamıyorum şu an. Şu an aa, sıktım. Tamam. Atlasana. Kim atlayacak? Ben mi atlayacağım? Kim atlıyor? Hello. Aşağı mı atlasam bari? Arkasından falan mı? Bir daha mı sıksam?
Look here! Aren't you an ugly one? Your face is burning my brain, you ugly bugger!
Abi ne yapacağız? Çözemedim. Vallahi çözemedim. Atlasam öldürsem olmaz herhalde. Olur mu? Amacımız öldürmek değil miyiz zaten ya? Öldürelim o zaman.
Hey, you! I've slain bigger graugs when I was a wee boy and my beard was only three inches long!
Bir daha sıkıyorum kafasına. Sıktım. Atla artık. Kim atlayacak? Kimse atlamıyor ya. Dur bakalım. Her işte bir yer vardır. Şimdi atlar biri. Oğlum. Bir daha sıkıyorum.
Dım. Lan kapkara. Öldü mü? Demek ki öldürmeyecekmişiz. Ben bayağı birkaç deneme oldu yaptım. En sonunda oldu. Kaydetmeyi unutmuşum. <laughs> Son anda aklıma geldi. Buradan devam edelim. Ee, dördüncü step ne diyor?
What's step four?
Adım ne diyor? Öyle bir adım yok.
It should be dead.
Ölmesi lazımdı şimdiye kadar.
I'm following your orders!
Well, that's your problem.
Ha, demek ki bir yanlış var diyor. Ee, aa tamam, artık sürme yeteneği geldi bize. C T R'ye basacağım sanırım. Bakayım oluyor mu? Sessiz sessiz gideyim de ağzımı kırmasın.
I have an idea.
Oldu.
What are you doing? You can't ride a graug.
Oldu. Sağ mı tıklayacağım? C T R basıyorum. Tak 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 tak. Ne oldu? Ne olacak? Aa, tamam, C T R bir kere basılı tutacakmışım. Ben hani sürekli.
What's step four?
There is no step four. It should be dead.
Tamam, bir daha başla.
You must have done it wrong.
I'm following your orders!
Görev şey şeysi gelsin de görev şeysi.
Well, that's your problem. Think for yourself.
Hadi. Çabuk, tamam. Bas space bar. Çık. Çık abi.
I have an idea.
What are you doing?
C T L uzun basacağım. Ne yapıyorsun diyor. Süremezsin Graug. Süreriz dayı, süreriz. Çok da zor bir şey değil. Hop. Uzun bas. Bir daha. Ee, şimdi. Şimdi bat. Ee, e. Oha.
Now that's a
Öküz gibi Graug şey yaptık. Bir. Oo, huruk mu? Uruk uruk. Çok severim. Yiyebiliyoruz. Bir de tutabiliyoruz.
an orc hunting party.
Fırlatabiliyoruz.
Hunter's the name of.
Güm. Öldü mü şimdi? Aha da yedi. Aa, bir tane unuttum. Abi çok fena bir şey. Nasıl büyük böyle bu? Salak daha biri bizi göze göremedi. Daha ileriden bak. Adam yokmuş demek. Hala göremiyorlar orada. Abi nasıl deve gibi bir şey. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bizim adam nasıl düşmüyor ondan? Tuhaf yani. O kadar harekete hiç düşmeyen var. Ne bilek varmış adamda. Tamam, bunların hepsini öldüreceğiz herhalde şimdi. Şimdi uruk falan filan. Bonus görev varmış. Ye diyor da yemeyeceğim şimdi. Tamam, yiyorum hadi. İki oldu. İki oldu. Üç oldu mu? Oldu.
Your life ends with the sting of my blade.
Tamam. Görev bitti herhalde. Öldürmek için diyor. Aa, tamam. Bir işimiz kalmadı artık onunla. Tipe bak.
Söylemem gerekir.
Wee bit unusual to ride a graug.
Çok geleneksel olmayan yani.
Improvising, eh?
Çok olağan olmayan bir sürüştü diyor.
All right, Captain. That's it.
Olay bu.
You showed instinct, caution, respect.
İçgüdü gösterdin diyor. Ve saygı gösterdin.
Training's over.
Şey, training bitti diyor.
Got guts. Let's go spill some, eh?
Hadi bakalım gidiyoruz. İlginç. Görev bitti sanırım. Tamam, başka görev var mı acaba?
The darkness of Mordor doesn't seem to touch that dwarf.
The Great White Graug mu?
The Seven Rings of Power did not turn the Dwarf Kings to wraiths, as the Nine Rings did to man.
Daha kaç tane Graug avlayacağız? Şimdi bir tane avladık. Bir tane daha görev verdi. The Great White Graug. Abi bir tane daha büyük herhalde bu.
They are as stubborn as stone and cannot be dominated by evil.
Yine o adamla yapacağız.
That is why Sauron has sworn to destroy them.
O zaman oraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Ee, diğer göreve hemen geldim ben. Ee, uzun sürdü. Ork falan öldürdüm yine. Torvin burada olmalı. Ee, ha geliyor. Karakola geliyor. Haydi bakalım. Avlanmaya gidiyoruz. Bizimki. Bu bize niye saldırmıyor? Bu bize sal... Hoca! Bu bize niye saldırmıyor? Saldırıyor şimdi. Oğlum sağa niye tıklayamıyorum ya? Yeni özellik gelmişti bana. E, öldürürsem olmaz ki bu görev. Ya görev olmaz öldürsem. Sağa tıklayamıyorum ya. Dur dur o zaman e, ben yukarı çıkacağım. Çünkü olmuyor, sağ işlemiyor tık. Yakınlara gelsin. O ciddi. Yola o kadar da yakına değil. Nasıl geldi? O benden önce çıkıyor. Oo! Benim bayağı bir yukarı çıkmam lazım.
Remember what I taught you. Keep your distance.
Ya distance diyorsun da. Gel abi gel buradan, olur mu acaba? C T R L. Yok artık. Nasıl atladı gördün mü? Öf, böyle bir atlama yok. Ben bu oyunun bu şeyini seviyorum. Hani farklı şeyler yapıyor.
I assume you know the path.
Sürekli farklı şeyler yapıyor.
Are you ready to travel it?
Hadi bakalım gidiyoruz. Follow Torvin to the Graug Cave. Graug'un mağarasına doğru takip edeceğiz. Bu hala çok konuşuyor bu adam ya. O kadar çok konuşuyor ki. Aşırı fazla konuşuyor yani.
Or else you'll stick to the wall once the mighty Graug hurls you there.
Bir de İngiliz İngilizcesi konuşuyor böyle.
I'm ready to fight the Graug.
And that's just what you do. Fight. No art, no finesse.
Yaptığın tek şey bu diyor.
The hunt isn't about swinging and slashing, it's bigger than that.
Savaş diyor. Hiç sanat yok diyor.
But from your perspective, dwarf, everything is bigger.
Senin açından diyor her şey daha büyük.
Yes, this Graug is very, very big.
Çünkü dalga geçiyor. Küçük olduğu için.
Oh, oh wait, you're mocking me.
Cüce. Ama diyor bu Graug gerçekten büyük diyor.
Graugs are one of the oldest species of Mordor, and the deadliest by far.
Allah. Eski türlerdenmiş.
It's been a long time since I faced this Graug.
Mordor'un eskilerinden yani.
Let us hope time wasn't as gentle to him As it was to me. My old partner and I once tracked a graug from Mount Dolmed to Nogrod.
Harita çok iyi ya. Eski partnerim dedi.
We finally slayed it and got stuck under his leg for two days.
Bir şey dedi.
Ah, those were fun times.
İki günde bacağını kesmişler anca.
Last time I saw the beast was when my old partner and I tracked it into his dwelling.
Eğlenceli zaman. Aa şey buldum. Bak buldum. Aa neye biniyor?
How did you get out alive?
Ata binmiyor. Hiçbir şey bilmiyor.
Luck!
Tipe bak.
The graug knocked me senseless.
Ana gördün mü?
When I came to, it had ended my partner.
Var ya bir oyunda bir sürü bug buldum. <laughs> Bug Hunter.
Facing that creature alone was a death sentence. I've been hunting this graug for almost a decade.
Bu oyun bittikten sonra muhtemelen e, seri, hani seri bittikten sonra ben şey
That's a lot of years of dedication to one beast.
Dedication.
yaparım. Kendim artık arada girip e, gücümü arttırırım böyle.
Or a sign you preach better than you hunt.
Oh, that's funny, Cap.
Ork öldürürüm sürekli.
I'll be sure to laugh when the beast eats you alive.
Çünkü oyun bittikten sonra muhtemelen kaptanlar, şefler falan olacak sağda solda.
The mighty Graug will be my legacy. Dwarves will tell tales of Torgon the Hunter for generations.
Onları falan öldürürüm. Ka- mağara burası mı lan? Ne biçim mağara? Açık mağara, üstü açık mağara.
And I'll have them throw your name in there somewhere.
Buradan devam ediyoruz o zaman. Haydi bakalım. Geldik mi?
Whoa! The Caragors are too quiet.
Karagorlar çok sessiz.
I don't think the Graug is home.
Graug evde değil sanırım.
Then we go in and we wait.
O zaman gidip bekleriz.
Ambush.
Tuzak.
How military.
Ne kadar askerice.
I like it.
Hoşuma gitti. Tipe bak ya. Kendine çok güveniyor adam. Ağzı burnu dağılacak şimdi, görecek o gününü yani. O olacak yani. Bekliyoruz mu şu an? Bekliyoruz pampa. Bir şey buldu. Ne buldu?
It's an axe.
Balta. Görebiliyorum.
It's just as sharp as the day our father made it.
Babamızın yaptığı gün gibi keskin. Biz de bir şey gördük. Ne gördük? Aa bir şey söyleyeceğim. Anılar yine anılar canlanacak. Neler olacak? Sauron eski elf miymiş ya? Eskiden elfmiş sanki Sauron. Aha da yine anı geliyor. En son şey olmuştu. Yakalamıştı. Geliyor. Aynen. Sauron oymuş yani. Ona dönüşmüş. Yüzüğü ona yaptı ya. Sen nasıl oldun böyle? Muhtemelen o, tabii ona yaptığı yüzük.
Ag Bulsum Ishi Krimpatul.
Ne diyorsunuz hacı, ben de anlasam keşke. Anında kalktı. O ondan daha büyükmüş yalnız abi. Yanlış olmasın hacı. Tabi ona bir tane yüzük dövmüştü. Al sana bu, hatta bu yüzük Yüzüklerin Efendisi'nin yüzüğü yani. Sauron'un yüzüğü. Vay be, olaylar çok fena. Ya bunları öğrenmek güzel hani. Zaten Uy, geldi mi bu?
Aye, that's right. Remember me?
Filmin zaten fanıyız. Filmin zaten fanıyız. Böyle şeyleri öğrendiğimiz hikaye güzel oldu. Çok fena vurdu. Ben dedim ama bir şey olacak kendime. Biz atlıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Abi canımıza adamın içine atlı, atlasaydık. Arkaya. Hadi bakalım. Abi çok korkunç. Uuu, eşek gibi. Tipe bak. Nasıl öldüreceğim ben bunu?
The Naug has fallen. History repeats itself.
Let's just do as Torvin said.
Naug düştü ama tarih kendini yeniliyor diyor.
Rule number one. We... Never mind, we improvise!
Doğaçlama yapacağız.
I must attack from afar.
Torvin yalan oldu. Torvin bize bir şey söyleyemeyecek. Kafaya vur. Ne bileyim kafaya, kafasına vur, kafasına. <laughs> Kafasına vuruyor. Ha gözüm.
A shot to the skull will disorient him.
Aa diyor şu tam kafatasının oraya vurursan diyor sana koştuğu zaman yere düşecek diyor. Düştü mü? O kafayı kafayı yardı. C T R L. O oldu lan. Hemen öldürdük. Ne acaba? Abi bıçak sokacağın adama şey yapsak daha güzel değil mi? Hani böyle ne bileyim. Büyük kullar siz ne yapıyorsunuz burada? Tipe bak. Shooting out and interrupt eating. Ha, yemesini engelleyecek diyor. Bir şey diyeceğim, neden yiyor ki? Cam mı acaba toplayacak? Elinde bu elinde mi? Aa öldürdük bir tane. Abi onu da yemez. Yerine sıç. Vurdum mu? İki tane oldu. Of çok çok fena. Ben Legolas gibi adamım ya. Bu, bu da üç. Of be. üç atışta üç tane vurduk. O zaman madem bu yiyecek, yemesinin bir sebebi var. Canını biriktirecek, toplayacak yine sanırım. O Hammer'ı hatırlarsanız Hammer e, sürekli canı bir miktar azalıyordu. Sonra ork çağırıyordu, uruk çağırıyordu. Bu da o tarz bir şey olacak muhtemelen. Aman abi sakin. Sakin ol şampuan. O zaman benim ne yapmam lazım? Şeyleri öldürmem lazım. Ee, her defasında geldiği zaman Nerede bu ghoul'ları öldürmem lazım. Çok heyecanlı. Bana doğru koşacak sanırım. Bekleyin biraz. Yok yok yok. Olmadı. Şimdi atmam lazımdı da neyse kaçacağız. Uf. Abi o kadar eşek gibi ya. Tipe bak. Aa koşuyor. Aa düştü mü? Koş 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 koş. Düştü. Kafasına vur kafasına. Ay yetişemeyeceğim diye çok korktum. Kafasına vur kafasına. Tamam. Ee, biraz şey alalım. Ok alalım. Gullar gelecek şimdi tekrar. Gulları böyle vursam acaba cool olur mu? İyi arkamdan geldi. Bu gullara bir akrabalığı var herhalde şeylerle. Adı ne onun? Gollum'lu. Abi sen onu bırak. Sen onu sen onu yeme, boş ver. Onlar zehirli. Saçma saçma hareketler yapma. Aa yedi. Yedi yedi yedi. Ben ne yapsam ne yapsam. Aralarına girmek istemiyorum açıkçası. Şimdi ezer falan hayvan. O zaman aralarına giremeyeceksek uzaktan uzaktan hepsini indirelim bence. Çok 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 Allah'ım. Legolas gibi adamım ya. Vallahi. Kaç tane kaldı? Bir, iki. Tamam. Bitti sanırım. Bitti mi? Gel abi. Gel bana doğru bir koşar mısın? Bir şey deneyeceğim. Bir koşsana. Aha bir koşuyor. Hop. Oldu mu? Olmadı. Neden olmadı? Ya, dağlara taşlara vuruyor. Aha da şimdi koşacak. Hello! Hayvanat nasıl koşuyor? Abi bir daha bir koşar mısın? Bir şey göstereceğim izleyicilere. <laughs> Oldu mu? Olmadı. Şimdi oldu. O oldu, kafayı vurdu. Kafayı vurdu salak. Abi sok artık bitsin. Gerçi bu kadar o kadar candan ölmez herhalde de. Bakayım. Yok ölmedi. Oh. Yımrığı yiyorduk az daha. Şu gılları oraya gitmeden bir öldüreyim. Tek atışta gidiyor lan bunlar. Kamil bunlar ha. Hayır siz hayırdır. Siz yani vuruyorsunuz bana ama az vuruyorsunuz. Çat. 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 Aha da ok bitti. Abi abi. Çat. Çat. Götüne götüne çat. Pa. Ne ara bitti bu oklar? Oklar bitti.
Aa, canı çok az kalmış. Şeyler de vuruyor yalnız, fark ettiyseniz. Gullar da vuruyor. Fena yedi birini. Birini çok fena yedi. Orada onu duymadım. Değil. Hacı. Onu vuramadık herhalde. Ezildi orada. Aa, bu yiyince canı artıyormuş harbiden. Bildiğin arttı ya. Tek atar mıyız? Son, son mu? Son mu? İnşallah sondur. Sen bir gel, sen bir gelir misin dayı? İnşallah sondur artık.
Now I shall finish this hunt.
E, bitirmeliyim artık diyor. Sanırım bitti. Bak sinematik gitti. Oh be. Of, amma gerildim ya. Aa, sıktı bizi, patlatacak. Oo, Torvin geldi. Helal. Demek ki Torvin gelmese yine ölecekmişiz. Helalim var Torvin. Yok artık lan. Adamı bildiğin şey yaptı. Çekti. Öküz gibi hayvanı çekti. Oo, nasıl kanıyor. Yazık oldu lan. Vallahi acıdım şimdi. Ne bileyim. Tövbe tövbe. Ha.
Die, you rancid bastard!
Öl şerefsiz piç diyor. <laughs>
I think he's dead.
Sanırım öldü. Gülüyor.
Ah! Ah! Ah!
Ha ha ha.
Well, that's what I call beast hunting, eh?
Indeed, indeed.
İşte buna diyor monster, canavar
Next time I'm not gonna let you have all the fun.
Oh, no, no.
av, avı denir diyor.
This is the last time.
Bu son defaydı.
I have other prey to pursue.
Well, you need help on your journey, so what you say we put some
Başka işlerim var.
No, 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 Torvin.
saddles up?
Ben sana yardımcı olacağım ya, halledelim diyor.
I have to do this on my own.
Hayır diyor, bunu kendim halletmem lazım.
If you survive, come to the Blue Mountains.
Hayatta kalırsan mavi dağlara gel, tamam mı?
I've lots of friends that will drink until their kegs run dry. I've seen how much a dwarf can drink.
Çok arkadaşım var, içeriz sabaha kadar falan. Ne kadar içebilir ki bir cüce diyor.
I do hope our paths cross again.
Yollarımız umarım bir gün kesişir. Çok güzel. Güzel hikayeydi.
Now, how do I get you out of here?
Şimdi diyor seni buradan nasıl çıkaracağım? Ha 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 gülücük vesaire vesaire. Güzeldi. Ee, iki tane Graug avladık. Birini öğrenmek için, birine de e, bir şeyler öğrenmek için. Zaten bu büyük Graug'un avlanmasının sebebi anıları hatırlamaktı. Açıkçası tahmin ettiğim gibi Sauron'un o elf olduğunu, e, yüzüğü onun için dövdük. O ona hükmedecek vesaire vesaire. Bakalım final nasıl olacak, çok merak ediyorum. Muhtemelen final, çünkü dört görev kaldı demişti. Şey üç görev. Yaptım ikisini şimdi. E, final bölümü bir sonraki bölüm e, öyle olsun. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
I hope that Torvin finds his way home now that his hunt is over.
Kendinize iyi bakın. Seri izleyelim. Son zaten bir iki video kaldı.
If he does, then he will find his home is not as he left it.
Ciao ciao. Bye bye.